Eller bir ısınsın, kendisine gelsin böyle cayır cayır. Eskiden ufakken böyle yapardık, şuradan kıl çıkardı arkadaşlar. Böyle iyice sürterdik sürterdik. Kıl değil de kir çıkardı aslında ya. Ufaktık böyle maç falan yapardık. Vay be. Oğlum ufaklığınızın çocukluğunuzun kıymetini bilin. Eller yanıyor eller. Haritayı indirmeyenler hızlıca haritayı indirsin. Artık söylemeye gerek yok. yirmi kişi. <clears throat> Hadi bölüm ya. Hadi başlat bölüm. İzleyici moduna geliyorlar ya. İzleyici moduna gelenler yüzünden başlamıyor ya. Heh, başladı. Aleykümselam. Cafer. Şu yayının bir dolması lazım. Yayın gitti geldi. Biraz düştü yayın. Ayşo yenge gelecek birazdan arkadaş. Ayşo yenge ne? Neyse. Hadi bakalım yirmi kişi M yirmi dörtte birinci olmak için savaşacak. Bakalım birinci kim olacak? Bu kimmiş mesela? Kardeşim aman diyeyim. Aman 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 aman. Oy, güzel başladılar. Ben kötü başladım. Hemen toparlanıyorum ama. Şöyle bir Muhammed kardeşim, seni seviyorum. Şu iki olmadı. Ya bir dakika, kesin öldüm. Tamam, bu gitti. Şunun bir ölümsüzlüğü var. Ölümsüzlüğü gitsin. Çok güzel. Birinci benim. Herkes rez alsın arkadaşlar. Arkasına yaslansın. Birinciliği kimseye salmıyorum. Kötü de başlasak toparlanacağız. Kaç, altmış olan kazanıyordu değil mi burada? Evet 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 evet. Bu da gitti. Hop şu da gitti. Hop bu da gitti. Hop bunu gitti. Oo, hain Victor. Bu da gitti, tamam. İyidir, güzeldir, hoştur, fena değil. Kaç kilim var? sekiz. Birinci ile aramda bir sayı fark var arkadaşlar. Ve ilk başta kötü oynamama rağmen bir sayı fark bence gayet güzeldir. Onu da vurdum, onu da vurdum ama olsun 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 olsun. Şu gitti. Kratos, senin Allah cezanı vermesin. Seni alacağım oğlum, bekle sen. Tamam. Hop iki. Hop üç olmadı. Arkadan beni yine vurdular. Görüyor, hainlik oğlum bu. Bu var ya tamamen terbiyesizlikten başka bir şey değildir ya. Oğlum ben niye oynayamıyorum lan? Kardeşim pardon. Oğlum. Acil bir şekilde birinciliği almam lazım. Yoksa bir tur daha oynanır bu. Bu da gitti. Hop kardeşim, ne yaptın? Ağzımın içine soktun M yirmi dördü. O kadar da değil be. Peki peki. Kıyafet uğursuz geldi bence de, bence de. Bence de.
Bence de. Peki arkadan vuruldum. Arkadan. Şöyle bir. Şöyle. Şöyle iki. Hüseyin. Arkadaşlar. Bu sayılmaz. Ben size diyeyim. Ben bunu saymam. Ben bunu saymam ama yine birinciliği oynamaya çalışacağım. Ne oldu lan, oyun gitti. Bu çocuk şuradan çıkacak bak, iyi seyredin. Bu sayılmaz. Şimdi var ya, kendimi bir toparlayacağım. Bundan sonraki maçta daha efsane olacağım. Hep hep öyle şey hareket çek abine sen. Bu el bir bitsin arkadaşlar. Vuruyorum oğlum ya. Vurmasam tamam diyeceğim. Vallahi vuruyorum ya. Vurdum, onu da vuruyordum. Bak arkalandık yine. Hasan! Peki Hasan. Peki. <laughs> Allah Allah. Bakın oyunun başında kötü başladım. Ayrıyetten kapı çaldı. Kapıya baktım. Kapıya baktıktan sonra bayağı kill kaçırdım. Ama ona rağmen ona rağmen arkadaşlar ben bu birinciliği alacağım. Bak iyi seyretsin herkes.
Arkadan vurdular çocuğu. Ben vurdum lan, kilimi kim çaldı? Kilim gitti lan. Ulan Victor. Mi gücüm bana mı yetiyor lan? O birinciliği alacağım. Kimseye kaptırmayacağım. Babamın oğlu gelsin, o birinciliği ben alacağım oğlum. Oh be! Çok iyi, çok iyi, çok iyi. O birincilik bizde. Çok iyi gidiyoruz. Vurdum ya. Vallahi vurdum arkadaşlar. Saçmalık ya. M S farkı mı ben anlamıyorum ki. Bak yine oyun takıldı. Bu çocuğun ölmesi lazım normal şartlarda. Ama ölmeyecek kesin. Hadi oğlum. Hadi oğlum, hızlı gel oğlum. Maç sunucusu baş... Uğrasın kardeşim. Uğrasın. Maç sunucusu zaman aşımına uğradı da geldi. Yani oyun benim birinci olmam için elinden geleni yapsa da ben bu turnuvada, bu maçta birinciliği alacağım. Öyle de böyle de alacağım arkadaşlar. Herkes rahat olsun. Arkasına yaslansın. Kimse keyfini bozmasın. Şöyle iki, iki de öldük. Olsun, problem yok. Problem hiç yok. Problem var mı arkadaşlar? Chat. Problem yok. Geblo hayattaysa her zaman bir ümit vardır. Geblo bir yolunu bulur. Geblo bir yolunu bulur diyorsan bulur Hasan kardeş. Var mı başka isteyen? Hasan kardeş sen ölmeye doymadın herhalde. Bir dakika. Victor ama aradan çekil be dostum ya. Problem yok. Ah be. Alacağım oğlum o birinciliği. Kimseye kaptırmayacağım. Sen bir çıkmasan aradan alacağım da. Hile gibi oğlum var ya. Senin o kafandaki... Oo, oyun bug'a girdi.
Victor seninle var ya bir hesaplaşmamız var oğlum. Sana ben şu an çok tutuldum. Niye bilmiyorum ama. Aha bu kim? Bu olay bu kadar basit. Bu olay bu kadar basit. Bu olay bu kadar basit. Utanın. Bu on dokuz kişi utansın. Size utanmanız için süre veriyorum arkadaşlar. Oyunun başında bak. Oynayamadım. Kapı çaldı, kapıya baktım. Bilgisayarı boş bıraktım. Kaç kere öldüm. Hile mile. Karışmam. altmışı aldı mı tavuk geblo? Aldı o kadar.